Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere kuluçka makinesini nasıl yaptığımı anlatacağım. Ev kurucudan böyle bir çalışmayan, motoru bozuk bir e, buzdolabı bulduk. Portatif. İçini temizledik. Raflarını yerleştirdik. Bu doğru akım adaptörü. Ee, bu alette ısı aleti. Bunları yerleştirdik. İki adet duy, bir sağa bir de çaprazına olmak üzere yirmi, yetmiş beş watt ampul taktık. İki adet de e, bilgisayar fanı, onu da çaprazına taktık. Matkapla da dört tarafından hava deliklerini açtık. Gördüğünüz gibi kırk beş elli kadar yumurta alıyor. Yumurtalarımız da burada. Bu sivri olanları horoz oluyormuş arkadaşlar. Ee, topak olanlar da tavuk. Yumurtaları böyle e, kuluçka makinesine koyacağınız yumurtayı böyle dik koymanız gerek. Yatay koymayın. Şimdi çalışıyorum bakalım. Evet. Derecemiz başladı. Şimdi adaptörü de yerleştirdik. Çalışıyor mu bakalım. Şu anda çalışıyor arkadaşlar. Sıcaklığının artmasına bakalım. Şu an yirmi bir tam onda yedi. otuz yedi buçuğa göre ayarlandı. Evet, yirmi bir tam onda sekize çıktı. Demek ki çalışıyor. Bu şekilde devam edeceğiz.
Suyunu da böyle bir kovada koyuyoruz. Lambanın altına buharlaşmasını sağlıyoruz. Elimizde bir nem ölçer aletimiz var. Bunu da içerisine koyuyoruz. Şöyle orta bir yere. Nemini de buradan takip ediyoruz böyle. Yumurtalarımız burada. Bir gün sonrasının e, tarihini atıyoruz. E, bugün e, üç yirmi dokuz diye atıyoruz. Yani yarının. E, hepsine tarih atmıyoruz. Sadece bir çizik e, yapacağız. Bu da çevirmemiz için e, yönünün doğru olduğunu göstermek amacıyla. Yumurtalarımızı yerleştirdik. Tarihleri de gözüküyor. Çizikleri var. Bunu çizikleri çevirmemizi kolaylaştırsın diye, çevrildiği belli olsun diye yaptım. Aynen böyle işte. Çevirince belli oluyor. Bir gün sonra da tekrar çevirdiğimiz zaman aynı gene bu şekilde. Hayırlısı. Arkadaşlar ses gelmeye başladı. Yumurtalar gördüğünüz gibi çatlıyor ve aşağıda iki tane çıkmış civcivlerimiz var. Bunların e, tüyleri kuruduktan sonra e, sobanın yanına alacağız. E, bir şey söyleyeceğim. E, burada gördüğünüz gibi naylondan altına şey serdik. E, bu da ayaklarının e, ayrık, yani sakat olmaması için e, iyi bir şey. İşte bak gördüğünüz gibi. Heh. Kaymayı önlüyor.
Çıkan civcivleri de e, gördüğünüz gibi böyle bir karton bulduk. Bir duy, e, ampul, işte yemliğimiz, e, burada suluğumuz var. E, ilk başta e, bir hafta şekerli su veriyoruz. Bu daha iyi oluyor. E, böyle bir otomatik sobamız var. E, sıcaklığını koruyor. İşte çıkan civcivlerimiz de buradalar. Gezin bakayım. Gezin bakayım. Bakalım kaç tane çıkmış. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Ve gigili yavrumuz da var burada işte. Civcivler kendilerine gelene kadar e, lambayı yirmi dört saat yakıyoruz. E, daha sonra kademeli olarak e, gündüzleri kapatıp akşamları açıyoruz.
İsrafa karşı mısınız?
İşte arkadaşlar, civcivlerimiz burada çalışmanın ürünü. Siz de böyle bir makine yapıp ekonomiye katkıda bulunabilirsiniz.
Orada bazen lezzet oluyor maalesef. Genelde tatlılar falan
Gigilimiz de vardı.
Meyvelerde oluyor. Peki bunları çöpe atarken e, ayrıştırıyor musunuz?
Hı.
Plastikler, e, atıyorum işte e, metaller ve gıda maddeleri gibi, yoksa hepsi birlikte mi gidiyor?